Rakibimiz Emma. Abi eski dostum. Adam golem oynuyor. Biraz sıkıntı ama antiyiz. Hemen bir kapmamız lazım. Evet, çok güzel. iki bin hasar vurduk. Çok güzel başladık. Ve bizim için en iyi olan kısmı da biz Rune destesi oynuyoruz ve yüzde yüz antiyiz goleme. Pekka zaten golemi eriteceği için benim golemi hemen bomba kulesiyle sağa çekmem lazım. Elektro ejderha çok güzel iş yapıyor ama şu anda yetersiz. Cidden çok güzel defans oldu. Çok güzel bir hata çıkabiliriz. Berbat bir atak oldu.
Berbat bir atak oldu, çaresizlik.
Ee, galiba iki kere vuracak. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok, zaten öndeyiz. Şu an bizim yapmamız gereken en iyi şey golemi atmadan farkı çoğaltmamız lazım. O yüzden duvar yıkıcı. Evet ama vuramadılar. Biraz sıkıntı. Şu an yapacağımız en mantıklı hamle altın şövalyeyle çıkmak. Hadi canım. Galiba kaleyi verdi. Aynen. Altın şövalye bu maç ya cidden çok güzel iş yaptı. Ve iksir toplayıcı. Eğer izin verirsek iki x de bize çok kötü şeyler yapabilir. O sağdan gelen oduncuya da blok çatayım. Güzel. Hadi ama öldü. Ya maç zaten o kaleye bizim. Şu anda tek yapacağı şey golemle çıkmak olacak.
Seok modunu açtı.
Aslında blokçuyla da çok rahat hasar verebiliriz ama maalesef bu tur elimizde yok. Duvar yıkıcı çok güzel hasar verdi. Bizim acilen Pekka arkası büyücü yapmamız lazım. Evet. Şimdi oraya bir roket atalım. Yer mi? Evet be. İşte bu. Çok güzel antiledik. Bir de kasırga atalım. Çok güzel. Şuradan da son olarak duvar yıkıcımızı yollayalım. Ve büyülü okçu. Tamam. otuz kupamız garanti. dokuz K yolunda hızlı ilerliyoruz. Evet. bir ve sıfır bitti. Emma. İyi oyun dostum. Ah, kudurdu. Evet, kudurdu biraz.